Olduğu için belli olmuyor.
He, orada var. Ha, orada büyük var.
Zirai don afetinin vurduğu Malatya'da çiftçiler meyveden ümit kesilince sebze ekimine yöneldi. Şu sıralar Malatya'daki bahçelerde çiftçilerin hummalı bir sebze ekim çalışması var.
Hayatımız mahvolmuş.
Yıllardır bebek gibi baktıkları kayısı başta olmak üzere meyve ağaçlarını don afetine kurban veren çiftçilerin moralleri bozuk. Her ne kadar sebzeye yönelim olsa da artan talep karşısında sebzenin de para etmeyeceğini düşünüyor çiftçi. Eşi ve çocuklarıyla birlikte Sütlüce Mahallesi'nde yaşayan ve yıllardır kayısı üreticiliği yapan Gülhan Alçık bu sene altı dönümlük alana sebze ekti. Kayısıyı vuran zirai don nedeniyle mutsuz ancak umudunu az da olsa sebzeye bağladı.
Bugün on gündür başlamışık işte, on gün oldu.
Neler ekiyorsunuz?
Biber, patlıcan, domates. Zaten yaşım on beş idi. Zebze, kayısı, işte bu sene de kayısı yandı, böyle kaldık işte ortada.
Sebze işi de zor değil mi?
E zor hep, kolay bir şey var mı? İşte yetiştiriyor ki bakak, bir başka el atılacak bir şeyimiz yok ki, tek bu. Sebze oldu bir tek ekim. Her zaman ekerdim. Birkaç sene ekmedim, kayısım vardı, yapamadım. Ha şimdi bundan sonra der ki zebze işte. E tarlam da azdı, kayısıyı kestim, bak zebze ektim.
Ne kadar bir dönüm peki bu sebze ektiğiniz yer?
Ektiğim yer altı dönüm var. Yapmasam olmaz, aç kalırız.
Peki başka neler ekiyorsunuz, biçiyorsunuz?
Hiçbir şeyim yok. Kayısıydı, kayısı da yandı, hiçbir şeyim yok. Tarlam yok. Ağalara ekildik, o da bitti daha. Şimdi hiçbir şeyim yok. otuz beş dönüm yerim var. Kayısıydı, kayısı böyle olunca işte ortada kaldık. Hiçbir şeyim yoktur.
Peki sebzeden verim alabiliyor musunuz?
Hayvancılık. Evet, bak bizimki çıkana deniz zaten.
Satacaksınız bu sebzeleri.
E, tabii satacak ki evin masrafını yapak. Neyle yapacak? Ne yiyip ne içecek? Başka bir gelirim yok. Önce ağalara çalışıyordum. sekiz sene çocuk büyüttüm, dörtte birine. Eşini aldım çok şükür, otuz beş dönüm yerim var, kayısı ettim, ha şimdi kayısı da böyle oldu.
Çiftçi Mehmet Mustafa Alçık da bu sene herkes sebze ekimine yöneldiği için çiftçinin kazancının olmayacağını düşünüyor.
Vallahi ben sebze işinde hiç şeyim, umudum yok. Olmaz. Bu sene para etmez sebze.
Hiç yok değil mi kayısılarınız?
Hiç yok. Hiç yemeğe değil, böyle bakmaya yok. Heh.
Peki ağaçlar canlandı mı biraz kayısı ağaçları?
Ya, ağacım iyi şükür. Patlıcan ekmişik, biber ekmişik, domates ekmişik. Başka bir şey yok.
Sütlüce Mahalle Muhtarı Mehmet Kılıç ise fide desteğiyle çiftçilerin bir nebze de olsa rahat nefes aldığını belirterek sulamadaki yüksek maliyetlere ilişkinde destek talep etti.
Bahçe müsait, kuru ağaçları söktüler. Yerine mecbur sebzeye yöneldiler. Sebze de olmasa zaten başka ürünler tez yetişmez. Artı e, belediyemiz biraz millete E, kaynak yarattı. Tarım ilçe e, sağ olsun yüzde yetmiş hibe ile sebze fidelerini verdiler. Bu gibi destekler olsa hem depremden sonra hem dondan dolayı çiftçileri bir, bir an yüzlerini güldürmek için güzel şeyler. Daha önceki toprak analizleri yapılmış tarım ilçe, tarım il tarafında topraklarımız e, verimli. Şu anda fazla bir gübre istemiyor. Hayvansal gübreleri e, kullandıkları için sebze de zaten hayvansal gübrelerle e, daha çok verimli oluyor.